Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Pakmaya markasından yüz gramlık kuru mayanın fiyatı beş lira on beş kuruş. Torku markasından beş yüz gramlık tahin helva çeşitleri, sade ve kakaolu iki farklı çeşidi var. Tanesi on dokuz doksan beş. Ülker yüz yetmiş gramlık rulo katın fiyatı sekiz doksan beş. Çokça bir buçuk kilogramlık biber salçası, acı ve tatlı iki farklı çeşidi var. Her biri yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Murat Bey'den beş yüz gramlık tam yağlı taze kaşar peyniri kırk dokuz doksan beş. Torku dört yüz gramlık dana evlik sucuğun fiyatı otuz yedi doksan. Berona makarna çeşitleri beş yüz gramlık paketlerde tanesi dört lira yetmiş beş kuruş. Çokça beş yüz altmış gramlık garnitürün fiyatı dört lira yetmiş beş kuruş. Galle altı yüz seksen gramlık karışık turşunun fiyatı altı lira kırk beş kuruş. Çokça markasından bin gramlık ketçap çeşitleri tatlı ve acılı iki farklı çeşidi var. Tanesi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Karedem bir kilogramlık harman siyah çayın fiyatı yirmi üç doksan beş. Sütaş yedi yüz gramlık labnenin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Vera iki yüz elli gramlık paket margarin beş lira yirmi beş kuruş. Çaykur bir kilogramlık Rize turist çayın fiyatı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ülker dört yüz gramlık tereyağı on dört doksan beş. Tat markasından iki kilogramlık baldo pirinç yirmi yedi doksan beş. Mistral on ikili deluxe tuvalet kağıdının fiyatı yirmi yedi doksan. Çiçeğin beş kilogramlık toz deterjan otuz üç doksan. Karadem yüzlü demlik siyah poşet çayın fiyatı on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Torku iki kilogramlık yarım yağlı tost peyniri seksen dört doksan beş. Pınar iki yüz on gramlık dana uzun sosisin fiyatı on iki doksan beş. Doktor Oetker'den süsleme glazörünün fiyatı on lira kırk beş kuruş. iki yüz seksen beş gramlık eti pay kekin fiyatı dokuz lira kırk beş kuruş. Domestos ultra çamaşır suyu yedi yüz elli mililitrelik fiyatı on lira kırk beş kuruş. Omo beş buçuk kilogramlık toz deterjanın fiyatı elli dört buçuk T L. Perwoll üç litrelik sıvı deterjan çeşitleri, renkler ve siyahlar için iki farklı çeşidi var. Her birinin fiyatı otuz dokuz buçuk lira. Lure deodorant çeşitlerinin her birinin fiyatı dokuz doksan beş. Karadem markasından yüz gramlık tomurcuk çayın fiyatı dört doksan beş. Zeo iki litrelik Riviera zeytinyağının fiyatı altmış altı lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Altın Kılıç markasından tam yağlı olgunlaştırılmış peynir çeşitleri. dört farklı çeşit var. Tanesi yedi doksan beş.
Baş tacı iki yüz elli gramlık dana kangal sucuğun fiyatı on beş doksan. Baş tacı üç yüz elli gramlık dana dilimli sucuk yirmi üç lira altmış beş kuruş. Milk'ten iki yüz gramlık tam yağlı taze peynirin fiyatı dokuz doksan beş. Nimet altılı susamlı hamburger ekmeği dokuz lira yirmi beş kuruş. Nimet markasından yedili sandviç ekmeğinin fiyatı sekiz lira kırk beş kuruş. Akmina bir litrelik maden suyu çeşitleri üç farklı çeşit var. Tanesi üç lira yetmiş beş kuruş. Ülker yüz gramlık bisküren bisküvinin fiyatı iki doksan beş. Zeo dört yüz gramlık biberli yeşil zeytinin fiyatı on bir lira kırk beş kuruş. Zeo dört yüz gramlık baharatlı siyah veya yeşil zeytin her birinin fiyatı dokuz doksan beş. Sütaş markasından bir kilogramlık toz peynirin fiyatı altmış dört doksan beş. Bir şah üç kilogramlık yoğurt on sekiz buçuk lira. Finish Quantum otuzlu bulaşık makinesi tabletinin fiyatı otuz yedi doksan. Kaşıkla markasından beş yüz gramlık dana etli Kayseri mantısı on üç buçuk T L. Selpak üç katlı on altılı tuvalet kağıdının fiyatı otuz dokuz doksan beş. Duru markasından değerli yağlar duş jeli ikili paketin fiyatı on dokuz doksan beş. Burcu sekiz yüz otuz gramlık organik domates salçasının fiyatı on yedi doksan. Polonez yüz on gramlık fıstıklı hindi salamın fiyatı beş buçuk lira. Dove şampuan çeşitleri altı yüz mililitrelik her biri yirmi iki doksan beş. Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri bin dört yüz kırk mililitrelik şişelerde her birinin fiyatı yirmi dört doksan. Sek marka yüz elli gramlık zeytinli kekikli taze peynirin fiyatı yedi doksan beş. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık sepet serisi siyah zeytinin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Tat marka beş yüz yirmi gramlık közlenmiş patlıcan salatasının fiyatı on iki lira kırk beş kuruş. Yedi Bahar markasından beş yüz gramlık petekli balın fiyatı yirmi sekiz doksan beş. Yayla iki kilogramlık pilavlık ithal pirinç otuz iki doksan beş. dört yüz altmış gramlık Meksika usulü pizzanın fiyatı on yedi doksan beş. Bonetti üç yüz elli gramlık noodle'ın fiyatı yedi doksan beş. Domestos banyo temizleyici köpük dört yüz elli mililitrelik fiyatı yirmi iki doksan beş. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık kuru sele zeytin kırk beş doksan beş. Vera beş litrelik ayçiçek yağı yüz dokuz lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz bir şah bir buçuk kilogramlık kaymaklı yoğurdun fiyatı yirmi bir buçuk lira.
Peynes bir kilogramlık tam yağlı süzme peyniri yirmi iki doksan. Çokça markasından sekiz yüz otuz gramlık domates salçasının fiyatı altı lira yetmiş beş kuruş. Pınar üç kilogramlık az yağlı yoğurdun fiyatı on yedi doksan beş. Bingo Soft beş litrelik yumuşatıcının fiyatı kırk dört doksan beş. Beşler üç yüz elli gramlık dondurulmuş gül mantının fiyatı on lira yirmi beş kuruş. Öncü bin altı yüz elli gramlık domates salçası otuz altı doksan beş. Torku beş kilogramlık yoğurdun fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Çiçeğim jel yüzey temizleyici yedi yüz elli mililitrelik şişelerde her biri on bir doksan. Mistral yüzlü peçetenin fiyatı altı buçuk T L. Jacobs yüz gramlık gold kahvenin fiyatı otuz beş doksan beş. Hun markasından sekiz yüz gramlık pekmezin fiyatı yirmi sekiz doksan beş. Doğuş marka beş kilogramlık toz şekerin fiyatı kırk bir buçuk lira. Asperox Ultra yağ çözücü iki yüz elli mililitrelik fiyatı üç doksan beş. Yörük Süt markasından iki kilogramlık bidon yoğurdun fiyatı on üç buçuk lira. Yöremce bir kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı altı doksan beş. Tabaklı bütün pilicin kilogram fiyatı yirmi beş doksan. Piliç ciğerin kilogram fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş. Ova'dan bir kilogramlık Gönel baldo pirincin fiyatı on yedi doksan beş. Çerezya iki yüz gramlık tuzlu karışık kuru yemişin fiyatı sekiz lira yirmi beş kuruş. Sinangil iki kilogramlık buğday ununun fiyatı on doksan beş. Ekici üç yüz elli gramlık tereyağı yirmi beş doksan beş. Yayla iki kilogramlık tane pirinç on dokuz doksan. Hijyenik iki yüz mililitrelik fırça leke çıkartıcı dokuz doksan beş. Bir şah bir litrelik yarım yağlı sütün fiyatı altı buçuk lira. Murat Bey yedi yüz gramlık tam yağlı beyaz peynir yirmi dört doksan beş. Çerezya dört yüz gramlık kabuklu cevizin fiyatı on dokuz doksan. Selpak üç katlı sekizli tuvalet kağıdının fiyatı kırk üç lira yetmiş beş kuruş. Findux yüz seksen gramlık ballı fındık ezmesinin fiyatı on yedi lira kırk beş kuruş. Çiçeğin markasından beş yüz gramlık çamaşır sodası sekiz doksan beş. Sinangil dokuz kilogramlık buğday ununun fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık az tuzlu siyah zeytinin fiyatı on dokuz doksan beş. Yumoş renkler için sıvı deterjan iki bin beş yüz yirmi mililitrelik fiyatı otuz sekiz doksan. Viking dört kilogramlık çamaşır suyunun fiyatı on iki doksan.
Ekici iki yüz elli gramlık tel peyniri on dokuz doksan. on T L ve üzeri alışverişlerde Nestle Crunch onlu paket pirinç patlaklı çikolatanın fiyatı on beş lira kırk beş kuruş. on T L ve üzeri alışverişlerde Dardanel marka yüz seksen beş gramlık ikili konserve ton balığının fiyatı yirmi üç doksan. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. on T L ve üzeri alışverişlerde Maybelline maskaranın fiyatı yirmi dört doksan beş. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.